Bu yorucu günde nihayet sona erdi. Küçük bir kaçamağa gittin. Şimdi kendini ödüllendirme zamanı. Evet, sen de bu zevki istiyorsun. Seni bekleyen zevki hayal ederek alt dudağına sır. Gözlerini kapa, kocaman bir ısırı kal. Beynin dondu değil mi? Merak etme birazdan geçer. Çivi çivi söker hadi bir ısırık daha al. Çikolata kaplaması coşkuyla çatır diyor. Artık kendini engelleyemiyorsun. Etraftaki her şey senin istediğin gibi. Bu dünyanın merkezinde sen varsın. Dondurmayı daha seksi yemelisin. Daha seksi. Evet, işte böyle. Daha da zevk dolu, daha ihtiraslı çıldırmak falan üzeresin. Evet, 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 evet. Evet, Selin Hanım. Selin abla bir bey geldi ama tanıdık mı? Diğer abiler gibi seksi de değil. Hayırdır? Kimsiniz siz? Ne yapıyorsunuz elimde? Bak tık tık git üstüne bir şeyler giy. Sen de indir o palmiyeyi. Sen git. Bebişim ne yapıyorsun? Biz seninle bunları konuşmadık mı? Ne hale getirmişsin evi? O dondurma neyine etmiyor? Yine mi zevk peşindesin? Neyin peşindesiniz? Reklamların mı dondurmanın mı? Gidin bir panda alın afiyetle yiyin. Çubuktan çıkmayan kodu hiçbir yere göndermeyin. Bu pahalı hediyeleri kazanmak için milyonda bir olan şansınızı da tepi verin. Çıksa da vergisini ödeyemezsiniz zaten. Panda. Abartılı vaatlerden uzak sadece dondurma. İçi buz gibi dağların serin gölgesinden gelen sütle yapılmış muhteşem dondurma. Evet abla. Dışı enfes çıtır çıtır tamam. çikolata kaplı. Sapı böyle tap tahta. upuz. Evet. Bakkal efendi, sen bize iki tane dondurma tamam. gönder. Panda mı? Evet, evet, evet. Panda olsun. Tamam abi. Hadi bakalım, abi, sağ ol.